Merhaba sevgili arkadaşlar. Efendim, malum Ukrayna-Rusya savaşı bütün hızıyla devam etmekte. Ve dünya kamuoyu bu savaşı evlerinde, sıcak odalarında izlerken Türkiye'de de bir takım mihrakların, hani malum bir çevre var ya, Kemalist çevre, Kemalist zihniyet, adeta sanki bu savaşın da suçlusu Recep Tayyip Erdoğan'mış gibi, Müslümanlarmış gibi yine Müslümanlara cephe almaya devam etmektedir. Bir sokak röportajında bir kadına soruyorlar, Kemalist zihniyetli bir kadına. Diyorlar ki bu savaşta Zelenski mi suçlu yoksa Putin mi suçlu diye sual ediyorlar. Çünkü bu savaşın malum iki tane tarafı var. Bir Rusya, bir de Ukrayna. Diyor ki Recep Tayyip Erdoğan suçludur diyor. Yani o zihniyet, malum zihniyet bu dünyada adeta Müslümanların varlığını hiçbir şekilde hazmedemiyor. Her geçen günde küfürleri artıyor. İmana karşı, İslam'a karşı daha fazla cephe almaya devam ediyorlar. Bu arada bu zihniyetin önde gelenlerinden ismi lazım birisi ne dedi geçenlerde? Kemal Paşa'dan önce bu memlekette edebiyat mı vardı dedi. Yani adeta Türk edebiyatı, Türk sanatı, efendim Türk tarihi Kemal Paşa ile birlikte doğmuş gibi bir söz etti. Tabii bu gibi sözleri bu insanlardan devamlı duyacağız. Çünkü bu zihniyette iman yok arkadaşlar. Bir kişide iman olmayınca o kişinin mantığı da düzgün çalışmaz, aklı da çalışmaz. Yani Kemal Paşa'dan önce adeta Türk edebiyatı 1923'te doğmuştur gibi bir laf eden bir kişinin ne tarihten, ne edebiyattan, ne ilimden, ne de irfandan hiçbir haberinin olmadığı meydanda değil mi? Türk edebiyatı Kemal Paşa ile mi doğdu? Yani kendi adlarıyla, kendi sözleriyle ne diyorlar? Latin alfabesinin geldi. Latin alfabesi kardeşim, bu Türk alfabesi değil ki. Peki bu Latin alfabesi geldiği andan itibaren bu Kemalist zihniyetten dünya çapında bir tek adam çıktı mı arkadaşlar?
Bugün bütün dünyanın tanıdığı ve bütün dünyaya ilim, irfan, ahlak, fazilet saçan, o gün yetişmiş olan bir Yunus Emre'ler, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, Nabi gibi, Fuzuli gibi, efendim Nedim gibi bir tane şair çıktı mı? Bir tane edebiyatçı çıktı mı? Romanı bahsediyorlar. Ya romanın zaten yazılmaya başlandığı tarih ne zamandır? Yani 19. asırdan itibaren başladı romanın. Ve peki sizin zihniyetinizden, Kemalist zihniyetten kim çıktı? Orhan Pamuk mu çıktı? Hani diyorlar ki bak işte bizim yetiştirdiğimiz adamlardan Orhan Pamuk ne yaptı? Nobel ödülü aldı. Arkadaşlar ben Orhan Pamuk Nobel ödülü aldı diye Orhan Pamuk'un kitaplarını alıp okumaya başladım. Emin olun bitiremedim, okuyamadım. Yani okurken sıkıntı çekiyorum. Şimdi bir taraftan siz bizim şu kitaplarımızı alın okuyun bakın. Üsluba bakın. Herhangi bir sıkıntı çekecek misiniz? Çünkü bir romanın okunur olması, akıcı olmasıyla eşdeğerdir. Ben bitiremedim. Peki bu Nobel ödülünü Orhan Pamuk'a niçin verdiler? Hani devamlı söylüyoruz ya. Arkadaşlar Orhan Pamuk nedir? Kripto Yahudidir. Yahudi olmayan birisine, özellikle milli Türk milletinin menfaatini düşünen milli bir yazara böyle bir ödül vermezler. Sanatçıların yine Siyonist masonlar tarafından, Yahudiler tarafından organize edildiğini ve Türkiye'nin aleyhine kullanıldığını da söylemiştim, bahsetmiştim. Evet, bunlar %90 oranında onlar tarafından seçilir. Onlar tarafından seçilmiş olan şairler, efendim sanatçılar, artistler meşhur edilir. Ve ondan sonra da bir düğmeye basarlar. O meşhur etmiş oldukları sanatçıların hepsi ne yapmak zorundadır? Taksim olaylarına katılmak zorundadır. Veya hükümet aleyhine herhangi bir nümayiş yapılacaksa oraya katılmak zorundadır. Ve bugün <coughs> bunların yetiştirmiş olduğu insanlarda, Kemalist zihniyette ilim yoktur. Ahlak yoktur. Fazilet yoktur. Mantık yoktur. Hiçbir şey yoktur. <coughs> Bunlar kafası çalışmayan ebleh insanlardır. Hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, hayrun nas men yenfeun nas. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Bunlar bu ülkeye zarardan başka bir şey getirmezler.
Bu ülkede yapılan bütün projelere karşıdırlar. Nitekim her zaman anlatıyoruz. Daha İstanbul'da hiç Boğaz Köprüsü yokken birinci köprüye hayır dediler. İstanbul Boğazı'na köprü yapmak vatana ihanettir dediler. Şu İstanbul Havalimanı'na tam 300 defa mahkemeye vermişler arkadaşlar. <coughs> Yani yapılırken o inşaatı durdurmak için köprü inşaatının havalimanı inşaatının daha sonra Yavuz Sultan Selim Köprüsü içinde, Osman Gazi Köprüsü içinde, efendim Çanakkale Köprüsü içinde devamlı mahkemeye vermişler. Niye? Çünkü bu insanlar bu ülkeye herhangi bir yatırım yapılmasını istemezler. Nitekim Osmanlı'dan sonra bütün sanayicileri bu ülkede tayyare yapan, efendim bomba yapan, savunma sanayine ağırlık veren sanayicilerin hepsini yok etmişlerdir. Çünkü bunlar İslamiyet'te düşmandırlar. Bu ülkede bunlara göre bir tek Müslüman kalmayacak, bütün Müslümanlar öldürülecek, yok edilecek. Ondan sonra onlar bu ülke kendi kafalarına göre bir ülke olduktan sonra bu ülkeye belki yatırım yapılmak istenirse yapmak isterler. Çünkü arkadaşlar bunların beslenmiş olduğu kaynak batıl kaynaktır. İslamiyet'e ters bir kaynaktır. Kemal Paşa iktidara geldikten sonra ne yapmıştı? Türk Tarih Kurumu'na talimat vermişti. Demişti ki Osmanlı tarihiyle ilgili, İslam tarihiyle ilgili bütün karşıt, onu kötüleyecek şekilde İslam tarihini ve Osmanlı tarihini, Selçuklu tarihini kötüleyecek şekilde kaynaklar bulun, yazın demişti. Talimat var. Eğer buna inanmayan varsa Sait Alpsoy'un videolarını bir izleyin bakın. Ne kaynaklar var. Hani 5816 sebebiyle tarihçiler doğru dürüst konuşamıyorlar. Ama Sait abi ne yapıyor? İşte kaynaklarından okuyor. Bizatihi o kitaplardan. Özellikle de bu gibi kitapları yabancılar yazıyor. Bakın ben son asırla ilgili bütün araştırmaları yapıyorum, yaptım. Bütün belgeler, bilgiler hazır olmasına rağmen henüz daha baskıya geçemedim. Niye geçemedim? Mahkemelerde sürünüyoruz. Bunların şimdi ilim diye getirmiş oldukları mesela tarih ilmi ters. Yani Türk tarihini, Osmanlı tarihini, Selçuklu tarihini siz kötülerseniz, oradaki Osmanlı padişahlarına gericidir, mürtecidir diyerek ve onlara iftira atarak zevk-ü sefa içerisinde yaşıyorlardı derseniz ne olur? Osmanlı tarihini ve padişahlarını vatan haini diye çocuklara öğretirseniz ne olur? Osmanlı tarihi kalmaz.
Selçuklu sultanları ile ilgili her türlü kötülemeyi yaparsanız, iktidarı ele geçirdikten sonra o Selçuklu sultanlarının kabirlerini mezarlarından söküp kemiklerini köpeklerin önüne atarsanız hangi tarihten bahsedeceksiniz? Peki bunların coğrafyası mı var arkadaşlar? Coğrafyayı öğretebiliyorlar mı? Şimdi bugün <coughs> bakın güncel bir konu, Rusya ile Ukrayna savaşı var. Ve biz ne yapıyoruz? Sadece ekranda gördüğümüze göre hareket ediyoruz. Acaba bu işin perde arkası nasıldır? Bunun sebebi nedir? Bunlar Amerika ile herhangi bir şekilde bir anlaşma yaptılar mı? Daha düne kadar Zelenski ne yapıyordu? NATO bizi kurtarır, Avrupa Birliği gelir bizi kurtarır, Amerika kurtarır diyordu. Kurtardı mı? Kurtarmıyor. Peki bunun perde arkasında ne var? Hemen akabinde Putin ne yaptı? Dağlık Karabağ'ı efendim Batı Ermenistan olarak lanse etmeye başladı. Ve Dağlık Karabağ'la ilgili bir takım taleplerini ve orayı tekrar ele geçirmeyi planlarını aşikara çıktı. Demek ki mesele sadece efendim Ukrayna ile Rusya'nın savaşı değil. Bugün Rusya dediğiniz ülkenin 150 milyon nüfusu var. 19 milyon kilometre kareden fazla toprakları var. Ama bunun %60-70'ten fazlası Türk toprağı. Müslüman Türk toprağı. 150 milyon Rusya nüfusunun 90 milyonunun Müslüman ve Türk olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Ha, ona göre bunlar ne yapıyorlar? Amerika ile Rusya kendi aralarında anlaşıyorlar. Ve bugün dünya okullarında okutulan dünya haritası bile, bizim Türkiye'de coğrafya derslerinde okutulan haritalar, dünya haritası bile yanlıştır. Bunlara sorarsanız efendim Rusya ile Amerika çok uzak, 10 bin kilometreden fazla mesafe var derler. Oysa gerçek haritaya baktığınız zaman, gerçek dünya haritasına baktığınız zaman Amerika ile Rusya'nın komşu olduğunu, Amerika, Rusya ve Japonya'nın komşu olduğunu görürsünüz. Arasında bir tane deniz var. <coughs> Bir tane boğaz var. Ha, bunların hele hele Türkiye'de bu dersler, tarih dersleri, edebiyat derslerini zaten malum bizatihi katlettiler. 1 milyondan fazla kelimemiz olan, Osmanlı zamanında kelimemiz olan ve dünyanın en zengin lisanı olan Türkçeyi ne yaptılar? Ne mutlu Türk'üm diyerek katlettiler arkadaşlar. Bugün gençler arasındaki şiddetin sebebi ne? Niçin kavga ediyorlar? Niye? Çünkü lisanıyla anlaşamıyorlar. Anlaşamıyorlar. 30-40 tane kelimeyle konuşuyorlar. Siz soykırım yapmışsınız. Türkiye'ye soykırım yapmışsınız, yok etmişsiniz. Ve bunu yaparken de ne mutlu Türk'üm diye yapmışsınız.
Tarih derslerinde neyi anlatıyorlar? Efendim işte Kemal Paşa'dan önce edebiyat yoktu. Ya Kemal Paşa'dan önce bu milletin içerisinden, Osmanlıların içerisinden, Selçukluların içerisinden, İslam dünyasının içerisinden nice bilim adamları çıkmadı mı? Cezeri diye bir şahsı tanıyor mu bunlar? Mutlaka ki duymuştur. Ama dile getirmezler. Bugün Amerika'da, Avrupa'da bilgisayarın babası diye adı geçer. Cezeri işte Cizrelidir ya, Cizreli. Cizrelidir. Daha Osmanlı'dan önce ne yapmıştır? Sibernetik ilmini bulmuştur Cezeri. Ve aynı şekilde kimya ilminin babasının, kimya ilminin kurucusunun Cabir bin Hayyan olduğunu bunlar kabul etmezler. Ama utanmadan ve sıkılmadan derler ki, efendim Kemal Paşa'dan önce Türk edebiyatı yoktu. Kılıçdaroğlu diye bir liderleri var. Çıktı dedi ki efendim Osmanlı 1 kilo şeker mi üretti? Ya 624 yılda bu Osmanlı şeker yemedi mi? Bugün dünyadaki tatlıların hemen hemen %90'ının efendim yapıcısı kim? Osmanlı değil mi? Bugün baklava ve sütlaçlar ve birçok tatlının revanidir, işte kaşgüldür, bunların hepsinin kurucusu, bulucusu Osmanlı'dır. Osmanlı mutfağı gibi bir mutfak ve tatlının her türlü baharatın bulunmuş olduğu bir mutfak, dünyada böyle bir zengin mutfak var mı? Ve utanmadan koskocaman iktidara namzet olan, artık geliyor gelmekte olan diyerek patates soğan efendim güle güle Erdoğan diyen Kılıçdaroğlu Osmanlı 1 kilo bile şeker mi üretti diyecek kadar cahil ve ahmak. Ve bu insanlar Osmanlı'nın ve ecdadımızın bu muhteşem mirasını yemekteler ama her türlü kumpası, yalanı, dolandırıcılığı söylemekte, dile getirmekteler. Dolayısıyla bunların vermiş olduğu derslere, Kemalist öğretmenlerin bu okullarda yetiştirmiş olduğu öğrencilere de arkadaşlar hiçbir zaman itibar edilmiyor, edilmez. Şimdi soruyorum öğrenciye, daha okula başlayan birinci sınıf, ikinci sınıf öğrencilerine, efendim diyor işte bak Ulu Önder Atatürk ülkemizi ne kadar kalkındırdı. Bak diyor hava alanları yaptı. Efendim Avrasya Tüneli'ni yaptı. Marmaray'ı yaptı diyor. Boğaz köprülerini yaptı diyor. Şimdi o çocuk mantığı çalışmıyor ki, kafası çalışmıyor ki. Yani o çocuk onları kimin yaptığını araştırmayacak kadar. Şöyle bir tuşa bassa kim yapmış bunu araştıracak ama ne yapıyor? Kemal Paşa'yı bir Süpermen gibi göstermek için ve onun peşinden de kendi zehirli fikirlerini aşılamak için ne yapıyor? Her defasında bunu yapıyor. Ya Kemal Paşa'nın bu ülkeye ne bir hava alanı ne de büyük bir yatırım yapmadığını ne yapıyor? Düşünemiyor. Hele bir laf söylediğin zaman bir anda o ya kardeşim her şey meydanda. Biz tarihi belgelerle konuşuyoruz. Hiçbir şeyi kendi kafamızdan konuşmuyoruz. Yani bu eserleri kim yapmış, kim etmiş? Ve en büyük tehlikede diyoruz ki bu zihniyet, eğer bu zihniyet bu ülkede 2023 yılında eğer iktidar olursa bu zihniyet daha fazla yıkıcı olur ve bu ülkenin kazanımlarını da ne yapar? Yok eder arkadaşlar. Bunlara güvenilmez. Çünkü imanı olmayan bir kişiden bir şey beklenmez. Eğer bu sistem milli bir eğitim olacaksa, ne olması lazım? Önce defi mazarrat lazım. Bir, nedir bu? Mecelle kaidesidir. Defi mazarrat celbi menafiden mukaddemdir. Yani bir kötülüğü, imansızlığı yok etmek ki biz bunu yapıyoruz şimdi şu anda. Bunu yapıyoruz. İbadet etmekten de, iyilik yapmaktan da önce gelir. Sen şimdi Kemalist bir zihniyete sahipsen, Kemal Paşa'yı ben çok seviyorum diyorsan, 5 vakit namazı kılsan da bir Yahudi'yi sevdiğin için, Müslümanlara düşmanlık eden birisini sevdiğin için ne oluyor? O senin yapmış olduğun ibadette, taatte hiçbir şey makbul olmuyor arkadaşlar. Bunları çoğaltabiliriz. Belki saatlerce konuşsak bunu bitiremeyiz. Ama unutmayın, mecelle kuralıdır. Defi mazarrat celbi menafiden mukaddemdir. Yani öncelikle bir Müslüman Allah düşmanlarını, hani buna bir de hubbu fillah, buğdu fillah diyoruz ya. Sen namaz kılıyorsun ama bir Allah'a düşman olan, İslamiyet'e düşman olan birisini seviyorsan, onun rozetini kalbine taşıyorsan, onunla beraber olacaksın arkadaş. Çünkü kişi sevdiğiyle beraberdir. Efendim bizi takip ede devam. Hoşça kalın.